Ben Türkiye turundayım şu anda. Otostopla çadırda kalarak Türkiye'yi geziyorum.
Ciddi misin? Bravo.
Şırnak'tan başladım.
Şırnak'tan.
Aynen 19 gündür yollardayım.
Vallahi bravo.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Birçok insanın hayalindeki ama cesaret edemediği.
Yapamadı. Evet.
Nerede kuruyorsun çadırı?
Ben dün akşam mecliste kaldım yağmur yağdı diye. Şimdi işte Kars, Ardahan, Artvin, Rize tarafına gidiyorum.
Doğuya doğru, Doğu Karadeniz'e doğru çıkacağız.
Aynen. Batıya doğru öyle ilerleyeceğim.
Peki şey mi, seyahat tamamen otostopla mı yapıyorsun?
Otostopla.
Peki hani bu rota ilk rotan mı?
Evet.
Daha öncesinde ne bileyim atıyorum güneye doğru gittim.
Hayır.
Batıya doğru gittin de bu iki mi falan? Bu ilk.
Hayır. Ben sadece evet Gaziantep'ten gidip geliyordum sadece.
Güzel. Başlangıç güzel oldu o zaman.
Bu çevredeki Güneydoğu'daki illere gidip geliyordum.
Aha.
Kayseri, Malatya, Elazığ. Toplamda 22 il gezdim. Ondan sonra başladım buraya.
Ha, güzel.
Evet.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim abi sizlere de.
Estağfurullah, estağfurullah.
Eyvallah. Teşekkürler abi. Çok memnun oldum.
Eyvallah, biz de yolumuz vazifende başarılar dileyelim sana.
Eyvallah abi. Teşekkürler. Sağ olun. Size de kolay gelsin. Başarılar size de.
Sağ olasın hocam. Kolaylıklar, eyvallah.
Projede eyvallah hocam. Teşekkürler. Abi çikolata ikram edecek ya. Abi çok teşekkür ederim ya.
Estağfurullah. Bizde bir tatlı dostluğumuz pekişsin.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Kendine iyi bak hocam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Kazası belasız.
İyi yolculuklar.
Tekerinize taş değmesin inşallah.
Tamam.
Adam ya. <laughs> Vallahi isimlerini bile sormadım bakın yani. Sadece Sivaslı ve Erzurumlu. Buraya getirdiler. Digor'dayım. Digor'dan otostopla Kars'a geçeceğim. Elimi kaldırmadan Mehmet abi sağ olsun <laughs> hemen aldı beni, durdu yolun ortasında. Valla şu anda elimi kaldırmadan duran ilk kişisin abi. Çok teşekkür ederim. Eyvallah abi. <laughs> Normalde benim otostopla çadır kurarak Türkiye turum bu. Ama maalesef şartlar ve sağ olsun güzel insanlar izin vermiyor. Bundan sonra sanırım yavaştan Rize'den ve Artvin'den sonra çadırda kalmaya başlarım diye düşünüyorum.
Çadır kurarsın orada aynen.
Şu anda Kars'tayım. Kars'a direkt hızlı bir giriş yapıyorum. Harp Tarih Müzesi'ne. İlk önce müzeyi gezelim. Müze gezdikten sonra hava düzelirse Kars Kalesi'ne geçeceğiz buradan. Kafkas cephesinde yapılan savaşlar hakkında tarihi belgelerin yer aldığı ve askerlerin o günkü savaş şartları içindeki günlük yaşamlarından kesitlerin canlandırıldığı interaktif bir müzedir burası. 1828 yılında Rusların Kars'a yaptığı bir gece baskını sırasında buradaki Tabya'daki askerlerin tamamı şehit edildiği için Kanlı Tabya adı olarak anılmaya başlamıştır.
1914 yılında Hafız Paşa'ya verdiği emirle Rusların üzerine binmesini istedi Enver Paşa. Onları gafil avlayacaktı. Peki plan neydi? Allahu Ekber Dağları denizden yüksekliği 3000 metredir. Ve kış aylarında eksi 30 ila 35 derecede soğukluğa sahiptir. Hem yüksek rakım hem de çok soğuk bir havadan bahsediyoruz.
Bir insanın kucağı gibidir Allahu Ekber dağları. Güney yamacından gelmesi bekleniyor Türklerin. Yani nereden gelecekti bu askerler? Nereden çağrıldı? Yemen'den çağrıldı. Nereden çağrıldı? Galiçya'dan çağrıldı. Nereden? Trablusgarp'tan, Mısır. Yani Türkiye'nin güneyi, dünyanın güneyi. Dik açılarla güneşin vurduğu sıcak iklimden gelen askerlerin ellerinde, üstlerinde adam akıllı kıyafet yoktu. İncecik yelekler, ayaklarında üstü açık çarıklar vardı. Ve gömlekler vardı. Gömleğin üzerinde incecik bir yelek. Ve bu askerlere emir verildi. Toplanıldı ve gelindi. Hafız Paşa Enver Paşa'ya karşı geldi. Paşam, bu görev başarılamaz. Bu savaşı kazanamayız. Enver Paşa'nın emri neydi? Dedi ki sen güney cephesinden gelmek yerine Allahu Ekber dağlarının üzerinden U harfi gibi üzerinden dolanacaksın ve kuzey cepheden tepesine bineceksin. Sarıkamış tam ortasındadır Allahu Ekber dağlarının. Kars ise U harfinin açık tarafında ileridedir. Hafız Paşa bu görev kabul etmedi. Askerlerin üzeri ince, üşüyecekler, donacaklar, belki de hipotermi geçirecekler. Ben vebalini alamam dedi. Bunun üzerine büyük bir öfkeyle Hafız Paşa'yı görevinden alan Enver Paşa bizzat 3. Kolordu'nun başına kendisi geçti. Tarih 25 Aralık 1914. Askerler üçer sıra, dörder sıra halinde sıraya dizildi. Binlerce asker. Ve emir verildi. Hareket emri. Dağların güney cephesinden dolanan askerler kuzey cephesinden Rusların üzerine binmek istiyorlardı. Fakat ayların en serti Aralık ayıydı ve rüzgarlı bir haftaydı ilk başlangıcı ve denizden yüksekliği 3000 metre olan o tepelerde bırakın incecik yelekle durmayı, dışarıda 10 dakika bile durmak sizi donduracaktı. Sarıkamış'ın yüksek bir tepesinde elinde dürbünüyle olan gidişatını izledi. Askerler sıra sıra yürüdü. Yürüyemeyenler subayların dipçikleri yürütülmek zorunda kaldı. Ve askerlerin önce ayakları, parmakları, sonra ayaklarını ve topuklarını sirayet eden soğuk bir hafta içerisinde olan bütün olaylardan bahsediyorum. Bileklerine, ayaklarına, bacaklarına ve sonra vücuduna sirayet eden soğuk askerleri yavaş yavaş hipotermi geçirmeye itecekti. İlk hafta 31 bin insan hayatını kaybetti. 31 bin askerimiz hayatını kaybetti. Bugün birçok ilçemizden bile nüfus olarak fazladır bu bahsettiğimiz. İkinci hafta 68 bin, sonrasında üçüncü haftaya gelince artık 90 bin askerimiz donarak hayatını kaybedecekti. Anlatılana göre Hatice Hatun denilen Sibirya köylerinde yaşayan bir Türk kadını dedesinden babasından kalan altınları bir Rus kumandana rüşvet veriyor ve 1800 Türk askerini kurtarıyor. 1800 Türk askeri vagonlardan çıkıyor çıkmasına ama bir hafta içerisinde birçoğu telef oluyor. Sibirya köylerinde ve soğukta. Anadolu'ya dönebilen sadece 7 tane askerimiz var. 1800 askerden.
Hatice Hatun'un altın vererek kurtardığı o askerler. Gel gelelim Sarıkamış'a tekrardan. 40 bin askerimiz savaşarak hayatını kaybetti. 90 bin askerimiz ise donarak hayatını kaybetti maalesef. Ve savaşmadan. Ardından gelecek olan sürede askerler yürüyemez hale geliyor ve Hafız Paşa kitabında şunu söylüyor. Askerlerimiz yürüyemiyordular bile. Donarak hayatını kaybeden şehit olan arkadaşların üzerindeki kıyafetleri alıp ardından giymeye çalışıyorlardı. Uykusu gelen askerler uykusu geldiğini düşünüyordu. Halbuki hipotermi geçirip hayatlarını kaybetmek üzereydiler. Bir ağacın kenarına yatıp ölümü beklediler. Ama zannettiler ki uyuyorlar. Halbuki uyumuyorlardı, ölüyorlardı. Hayatta kalan askerler ise üzerlerine kar sürmeye başladılar diyor Hafız Paşa. Kar aslında havadan daha sıcakmış o dönemde. Ve askerlerimiz üzerlerine karı sürerek ısınmaya çalışıyorlar. Rus Orduları Genelkurmay Başkan Vekili, bu harekatı yürüten, Türk askerleriyle savaşan, harekatı yöneten Rus Orduları Genelkurmay Başkan Vekili Aleksandrovich Petrovich savaştan sonra şu sözleri söylüyor. Türk askerlerinin geldiğini gördük ve biz de onlara doğru ilerledik. Fakat ilerlediğimizde saatler sonra ormanın içerisinde 8 tane Türk askeri gördük. Yanlarına yanaştığımızda bize nişan alıyorlardı. Fakat yanlarına yaklaştıkça farkına vardık ki çoktan Allah'larına teslim olmuşlar. Gözleri buz mavisi kesmişti. Yani karın içerisinde donarak ellerinde silahla gözleri buz mavisi olmuştu diyor Aleksandrovich Petrovich. Bizi bazıları görmüyordu bile. Askerlerinin, arkadaşlarının kıyafetlerini alıyorlardı diyor. Yani baktığınız zaman 90 bin askerimiz bizler Allah Ekber dağlarında daha savaşmadan hayatını kaybetmişler. O sırada Enver Paşa dürbünüyle olayın gidişatını izlerken ilk haftadan bahsediyorum. Sol elinde dürbün askerlerin yürüyemediğini, donduğunu görmeye başlayınca sol elinde dürbün sağ eliyle dizine vururmuş. Ben ne yaptım diyerek. İşin en kötüsü ve trajik olanı şudur ki, anlatmak bile zor. Enver Paşa askerlerin, şehitlerin naaşını bırakıyor ve İstanbul'a dönüyor. Kimseye haber vermeden.
Şu anda müzenin bahçesinde şöyle bir vagon var. Beyaz bir vagon. 5. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'nın vagonu. 1921 yılında Rus heyeti tarafından Kazım Karabekir Paşa'ya hediye edilen beyaz vagon bu. 1921 Kars Antlaşması için Rus heyeti tarafından hediye edilmiş. Paşa bu vagonu 2 yıl süreyle Kars Erzurum seyahatlerinde özel olarak kullanmıştır bunu. Müzenin bahçesinde sergilenmekte bu şekilde. Rus askerlerin Gece baskın yaptığı Kanlı Tabya alanı bu böyle. Burada Tabya'daki bütün askerler şehit edilmiş. O yüzden bu Tabya'nın adı Kanlı Tabya olarak anılmaya başlamış. Şu anda hava gerçekten çok güzelleşti. Çok güzel oldu. Tam istediğim bir hava. Hemen Kars Kalesi'ne gitmem gerekiyor. Müzeyi hızlı bir şekilde size gösterdim. Bitirmeye çalıştım. Umarım güzel anlatmışımdır size. Kars Kalesi'ni de gördükten sonra yavaştan Kars'tan çıkarız diye düşünüyorum. Ama biliyorsunuz ki ne desem boş, spontane gelişiyor her şey. Ne olacağını bilemiyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Müzeden çıktım, sanırım Kars'ta dolmuş falan yok kaleye giden. Giden arabalar da çarşıya gidiyormuş. Kaleye giden araç olmadığından dolayı 2 kilometre boyunca yürüyeceğim kaleye doğru. Kars Kalesi'ne doğru giderken böyle bir cami gördüm. Fethiye Camisi. Kiliseden camiye çevrilmiş bir yapı burası. Kiliseyken Alexander Nevski Kilisesi'ymiş burası veya Kazak Kilisesi denirmiş buraya. Eski bir Hristiyan kilisesi de olarak geçiyor. Tam net bir bilgi yok. Arka tarafında bir şey, boş bir yer varmış. Eskiden spor salonu olarak kullanıyorlarmış. Sonra minaresi falan yapıldı. Minare yapıldıktan sonra orası da boşaltıldı. Şu anda cami olarak devam ediyor. <laughs> Cami olarak devam ediyor.
Yoruldun mu?
Selamünaleyküm. Yoruldum vallahi ya.
Ne yapıyorsun öyle?
Ben Kars'ı çekiyorum.
Niye?
Kars'ı tanıtıyorum. Geziyorum, ben gezginim.
Hayırlı olsun.
<laughs> Evet.
Karın ne yani? Amacın ne?
Ben geziyorum. Gördüklerimi YouTube kanalıma paylaşıyorum. İnsanlar görüyor.
Senin karın ne yani senin?
Zevk alıyorum. Maddiyattan daha çok maneviyat. Mesela insanları tanıyorum, geziyorum, görüyorum. Vallahi seviyorum ya.
Genç, <laughs> ya gençsin. Kendine bir senin yol paranı. Senin baban çok zengin mi?
Ben otostopla geziyorum. Şöyle söyleyeyim, ben 19 gündür yollardayım.
Kaç lira masraf?
Otostopla geziyorum.
Ha, otostop yapıyorsun.
Evet, ben bir kuruşum bile gitmemiş daha.
Allah Allah.
Vallahi bir kuruşum bile gitmemiş. Hepsi böyle kayıt altında.
Ha, güzel.
Vallahi otostopla ve yemek de öyle.
Yemen de öyle. Yemen içme.
Vallahi aha
Nerede yatıyorsun?
ben bazen çadırda, ama daha çadırda bile yatmadım amca.
Çadırın var.
He, daha çadırda yatmama izin vermiyorlar ki.
Ağırlıyorlar seni.
Aynen misafir ediyorlar.
Vallahi güzel. Bu gece nerede kalacaksın? Burada kalırsan seni misafir edeyim.
Çok teşekkür ederim. Vallahi gideceğim. Kars'ın yapıları, kullandıkları taşlar çok güzel. Böyle eski yapı sanki. Hani böyle neredeyse bütün evlerin, böyle yapıların, binaların aynı taştan kullanılmış. Bayağı sağlam görünüyor. Yani bunlar da büyük bir ihtimalle kalenin çevresinde olduğundan dolayı eski bir yapıdır. Eski bir han, medrese vesaire olabilir. Böyle buradan kaleye doğru gidiyorum.
Kars Kalesi, nehir, köprü, Kars yazısı, Kars Meydanı. Bu çantalarla yukarı çıkacağım. Ben çantaları kafeye falan bırakacağım. Teslim alırlarsa, emanet alırlarsa vereceğim. Şuradan böyle yukarı çıkacağım. Oley be, çantaları buraya bıraktım, buraya teslim ettim. Sağ olsun kasiyer aldı. Dedi böyle bir yarım saat 40 dakika dursun. Kaleye çıkayım. O çantalarla çıkamam çünkü. Şimdi kaleye çıkıyorum. Buraya kadar Kars Belediyesi'nin yapmış olduğu yol. Bundan sonra orijinal yol herhalde. Bu yol. Az kaldı. Az kaldı. Neredeyse kaleye çıktım. Kaleden bahsedeceğim biraz. Karanlık çökmeden benim hızlıca buradan çıkmam gerekiyor. Kitabesinde yer alan bilgiye göre Saltuklu Beyliği döneminde Sultan Melik İzzettin'in emriyle Vezir Fizür Akay tarafından 1152 senesinde yaptırılmış bir kale burası. Dağın tepesine kurulmuş bir kale. Kalenin böyle şu an en tepesindeyim, gözetleme yeri olarak kullanılıyordu galiba burası. Diğer şehirler gibi burası da gözetlemek amacıyla yapılan bir kale. Etrafta camiler, kümbetler, kiliseler vesaire var. Böyle hep tarihi eserler, tarihi yapıtlar var. Şuralarda da aynı şekilde böyle etrafından bir su geçiyor, nehir geçiyor. 1386 yılında Timur tarafından yıkılan kale 1579 yılında 3. Murad'ın emriyle Lala Mustafa Paşa tarafından yeniden inşa ettirilmiştir bu kale. 1606 yılında İran Şahı 1. Abbas tarafından yıkılmış, ardından 1616 ve 1636 tarihlerinde onarım ve tadilata girmiş bu kale. Ayrıca 1877 ile 1878 yılları arasında gerçekleşen 93 harbi sebebiyle kale tahrip edilmiş. Sonrasında onarıldı kale. Şu anda günümüzdeki onarılmış halini görüyoruz. Şu anda onarılmış bir şekilde günümüze kadar ulaşmış durumda kale.
Kars Kalesi'nin hemen yanında Kümbet Camisi. Kral Abbas tarafından milattan sonra 932-937 yılları arasında yaptırılmış. Bu daha önce kiliseydi. Sonradan camiye çevrildi. Kümbet Camisi adını almış. Buradaki bu bölgedeki bütün tarihi kalıntılar Ermenilerden kalan kalıntılar kiliseden camiye çevriliyor. Bu da Ermeni kilisesiymiş daha öncelerinde. Havariler Kilisesi, Ermeni Kilisesi ve sonra camiye çevrildi. Taşköprü'ye geldik. Bu Kars çayı oluyor bu akan su. Taşköprü 1579 yılında Osmanlı Padişahı 3. Murat emriyle Lala Mustafa Paşa tarafından yapılmış bir köprü. Zamanla köprünün bir kısmı yıkılmış. Buradaki köprüler veya evler, tarihi evler düzgün kesilmiş bazalt taşlarından yapılmış. Bu köprü de aynı şekilde 1719 yılında köprünün yarısı yıkılmış. Sel sebebiyle, sel baskını sebebiyle köprünün yarısı yıkılmış. 1719 yılında Ebu Bekir tarafından yeniden onarılmış bu köprü. Köprünün uzunluğu 53,5 metre, 54 civarında bir uzunluğa sahip. Yüksekliği ise 8,5 metre civarında bir yüksekliğe sahip. 1719 yılından sonra onarıma veya restore edilmediğini düşünüyorum ben. Yapılan taşlar çok sağlam taşlar. Düzgün kesme bazalt taşından yapılmış bu köprü. Gayet sağlam, günümüze kadar ulaşmış. Kars'ta gezilecek çok yer var. Hani Kars'ın içi olsun, müzeler, kale, burası zaten buranın etrafındaki yapıtlar çok tarihi kalıntılar var buralarda. Ben gezebildiğim kadar size göstermeye çalışıyorum. Çünkü çantalarım var, otostopla geziyorum malum. Elimden geldiğince illere girmemeye çalışıyorum ama o şehirde varsa böyle önemli şey, tarihi yapıt kalıntı, gidip görüp hemen hızlı bir şekilde çıkmak istiyorum. Çünkü şehrin içinde otostop çekmek çok zor. Ben belediye dolmuşlarıyla, belediye otobüsleriyle dönmek zorunda kalıyorum. En azından şehrin dışına çıkarmaları için ki burada şehir dışına çıkan dolmuş veya hiçbir şey yok. Bir şekilde şehrin dışına çıkmam gerekiyor. Hava yağmurlu. Bu havada da gidebilir miyim bilmiyorum ama az önceki havayla bu hava arasında sadece 20 dakika 30 dakika bir fark var. Hani bir 40 dakika diyelim. Hava aniden değişiyor burada. Aniden yağmur oluyor, aniden güneş açıyor. Şimdi çantamı ben şuraya bırakmıştım emanet olarak. Oradan çantalarımı alıp Yavaştan çıkayım diyorum buradan. Burada bir Baran kardeşim var. Ardahanlı kendisi. Burada bir çay içtim. Sağ olsun çay ikram etti. Yağmurun durmasını beklerken burada biraz oturduk, sohbet ettik. Kendisi Ardahanlı. Ben Şeytan Kulesi'ne gidecektim. Şeytan Kulesi Ardahan'a bağlı Çıldır'da. Dedi ki Şeytan Kulesi çok ıssız bir yerde, dağda bir yerde, yol yok. Otostopla gitmen imkansız ki arabayla da gidilmiyor. Bir yoldan sonra traktörle gidiliyormuş. Çıldır'a da gitmeye gerek yok. Çıldır'a kışın gidiliyor değil mi?
Aynen. Kışın göl buz tutuyor atlarla falan.
Buz oluyor. Çok güzel oluyor. Ben maalesef kış olmadığı için oraya da gidemiyorum. Ben şu an direkt memleketi Ardahan'a gidiyorum.
Aynen.
Teşekkür ederim Baran. Eyvallah.
Rica ederim.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Benim bu ani rota değişikliklerimden dolayı kusura bakmayın, vallahi gidemiyorum. Şeytan Kalesi'ni internetten gördüm. İnanılmaz devasa bir şey. Çok hoşuma gitmişti. Birinci gitmeme nedenim yolun olmaması. Diğer bir neden hava durumu çok kötü. Şu anda yaklaşık bir 3 kilometre yürüyeceğim gene maalesef. Çıkışa doğru giden dolmuş otobüs, belediye otobüsleri yok. Çıkışa doğru yürümek zorundayım. Oradan otostopla direkt Ardahan'a geçeceğim. Kaleyi görürüz en kötü. Kaleyi görürüz, Ardahan'ı görürüz. Ardahan'ı gösteririm size. Oradan devam ederiz. Kars'tan gitmeden önce size Kars'ta meşhur olan kaşarı göstereceğim. Peynir, kaşar, kaşar peyniri.
2 sene dinlendirilmiş.
2 sene. Ey maşallah.
Buyurun, ben size ikram edeyim.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. 2 sene bu dinlendirilmiş halde.
Buyurun. Tam yağlı 2 senelik mahzende dinlenmiş eski kaşar.
Yerin altında mı yoksa böyle sadece kapalı bir şekilde?
Bunlar yok, soğuk hava depolarında bekler. Mahzenleri vardır. Yine bunları orada dinlendiririz bir karanlık odalarda 2 sene, 2 sene sonra açarız şöyle teker halinde gösterebilirsiniz. Bir tekeri ortalama 13 kilo. Bir tekeri 13 kilo geliyor. Depoya ilk girdiği zaman ortalama 14,5-15 kilo arası. Tabi bu zamanla fire veriyor. İçerisindeki suyu, tuzu, bakteri dışarı atıyor. O 2 senelik bekleme aşamasında. Ondan sonra bu şekil tezgahlara müşterilerimize sunuyoruz. Satışını yapıyoruz.
Abi tadı çok güzelmiş ya.
Değil mi? Tam yağ, tam yağsız.
Vallahi
Bir de saf inek sütü, %20 de içerisinde koyun sütü var.
koyun sütü var.
Tabii %20 koyun sütü, %80 inek sütü. Peynir tuzunu aldıktan sonra bunları şile bezine sararız. Beşli beşli. Ondan sonra depoya gönderiyoruz. Depoya, mahzene. Bu da bir seneliktir. Bu kaşar.
Bir senelik bu.
Bir senelik eski kaşardır bu da. 9 ayla 12 ay arası bekleme yapıyor. Bu da soğuk hava deposunda mesela bu taze, bunlar haftalık. Kars tulum peyniri var. Şöyle istersen bir tadına bakın.
Eyvallah.
Bu tam yağlı tulum peyniri. Bu da saf inekten. Erzincan'ınki keçindendir, bizimki inek sütündendir.
Bayağı yumuşak abi.
Tabii tam yağlı. Bak bu da bizim köy peyniri mesela, kalıp köy peyniri bu da.
Bunların kilosu ne kadar abi? Bunun kilosu ne kadar mesela?
Tadına baktın, eski kaşarın kilosu 300 TL'dir.
300.
Mahzen evet 300 TL'dir bir kilo.
Bunlar abi?
Yağlı çeşit peynirimizin kilosu da yine 300 TL'dir.
300 TL.
Tulum peynirimizin kilosu 250 TL'dir.
250.
Evet.
Bu?
Köy peynirimizin kilosu 180 TL'dir.
180 TL. Çok iyi abi ya. Vallahi.
Şöyle orta eski kaşarımızın fiyatı da 275 TL'dir.
275.
Kilogram fiyatı, evet. Tamamen doğaldır bunlar da.
Bu ne kadar böyle mesela?
Bunların kilogram fiyatı desem belki inanmazsınız, çok uygun fiyatı.
Örnek.
250 TL'dir kilosu.
Son dakika plan değişikliği yine. <laughs> Yüksekova'da da aynısını yaşadım. Aynısını Yüksekova'da yaşadım abi. Tam böyle Kars'ın çıkışına doğru gidiyorum. Tam çıkacağım. Otostop çekip gideceğim. Beni biri aradı. Bir arkadaşım aradı sağ olsun. Dedi ki Kars'ta benim kardeşim oturuyor. Orada okuyor. Git onlarda kal, niye gidiyorsun? Geç oldu zaten. Hani biraz düşündüm, gideyim mi gitmeyeyim mi, otostopla gece kalacağım, hava kötü, yağmur yağıyor vesaire. Valla dedim eğer müsaitse iyi olur, mutlu olurum yani dedim. Akşam kalırsam sabah erkenden Ardahan'a giderim dedim. Şimdi kardeşini bekliyorum. Kardeşi okuldaymış. Bir yarım saate çıkacakmış, onu bekliyorum. Burada kalıyorum bu akşam. <laughs> Oy çok iyi oldu valla. Ya şimdi çadır kurmaya kalksam, bakın çadır kurarsam donarım, ölürüm. Yani benim tulumum baharlık bir tulum. Öyle aman aman karda, kışta idare ettirecek bir tulum da değil. Ha öyle olsaydı yine bir şekilde çadır kurardım çıkışta, mışta bir yerde, müsait güvenli bir yerde ama yani hava gerçekten çok soğuk. Ben dün akşam mescitte kaldım. Mescitte benim ayaklarım donuyordu. Benim böyle her donuyordum ya, benim nabzım falan bir ara saate baktım. Nabzım 42, 43, 44. Yani kritik nabız. Bilmiyorum, nabızdan anlayan varsa sağlıkçılar bunu daha iyi bilirler. Nabzım 42'ye gelmiş. 45'e geldiğinde alarm, zaten alarm öttü saatten. Nabız uyarısı verdi. Uyandım, baktım nabız 45 uyarısı veriyor. Sonra en son 42'yi gördüm. Yani niye o kadar düştü bilmiyorum. Bunu bilen varsa yoruma yazabilirse iyi olur. Hem öğrenmiş de olurum. Bir yerde bir yarım saat takılacağım. Beni gelip alana kadar. Şu anda Mehmet Emin'in evine geldik. Doğan. Ne okuyordunuz?
Hemşirelik.
Hemşirelik.
Evet. Üçüncü sınıf.
Aynı hemşirelik mi okuyorsunuz?
Evet, aynı sınıftayız.
Aynı bölümde.
Evet.
Aynı sınıf mı yoksa farklı mı?
Aynı sınıf.
Aynı sınıftasınız.
Üçüncü sınıf.
Mehmet Emin benim Cizreli arkadaşımın kardeşi oluyor kendisi. Evin içinde mi yakacaksınız bunu?
Evet.
Hadi canım.
Elektrikli abi ne?
Elektrikli mi?
Evet.
Duman çıkarır.
Vallahi katlanacağız abi.
Pencereyi açarsın.
Bu soğukta Kars'ta dışarıda olmuyor ya.
<laughs>
Aynen.
Emin bana dedi ki Cizre limonatasını yapacağım sana. Yani doğal ev limonatasını. Ben dedim ki nasıl yapıyorsun? Öyle diğer malzemeleri doğru söyledi. Evet ama bana bunu getirdi. Bunu katıyormuş. Biz bunu hiç kullanmıyoruz. Sen yapmayacaksın, ben yapacağım. Doğan daha önce içtin değil mi bunu?
Evet.
Biliyorsun tadını.
Evet.
Şimdi ben yapacağım. Tamam. Hadi bakalım.
Puanlayacağız tadını. Tamam.
Bunu kaldıralım. Bu olmaz.
Şimdi Doğan zaten bunu içmiş.
Evet.
Tamam.
Biraz sonra gelecek arkadaş beğenmiyordu.
Ha. Tamam.
Ama Doğan beğeniyordu. İkisi arasında bir karar vereceğiz.
Evet.
Tamam, Allah aşkına gerçekleri konuşalım, tamam mı?
Seninkini görmediğim için bunu beğeniyorum. Evet.
Tamam.
Nasıl oldu yemek?
Yeter zaten.
Nerede kaldı yemeğimiz ya?
Yemek 10 dakikaya hazır olur.
Acıktık be kardeşim.
<laughs>
Ya.
Niye?
Şimdi bu hazırlanıyor. Bu makarna.
Emin bize köri soslu makarna yapacak.
Sen ne hazırlıyorsun ya? Sürpriz dedin. Hı?
Sürpriz köftemiz var.
Oo, köfte almış böyle.
Kasap köftemiz. Körülü etli makarna yapıyoruz.
Üf.
Evet, salatamız var.
Doğan salata uzmanı galiba.
Evet.
<laughs> Salatayı o iyi yapıyor. Adam bir salata yapıyor.
Başka bir şey yok.
Galiba Emin hepsini yapıyor. Yemeği Emin yapıyor. Salatasını o yapıyor.
Bugüne özel abi. Emin daha iyi olduğu için.
<laughs> Peki bulaşıkları kim yıkıyor?
Yoksa bulaşıkları diğer arkadaş yıkayacak.
Doğan mı? Emin sen yıkamazsın böyle bulaşıkları.
Yo, bizde fark etmez.
Bilirsin.
İsmim Yunus. Bingöllüyüm. Meşhur Emin'in arkadaşıyım.
Beraber aynı bölümü okuyorsunuz galiba.
Aynen. Emin'in bir üst sınıfındayım ben.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum Fuat.
Eyvallah.
Çıkartalım. Bu da üstüne eklerim, sıkıntı olmaz ama.
Meşhur köftelerimiz oluyor.
Vallahi yavaştan bitiyor inşallah.
İnşallah. İnşallah az kaldı.
Acele etmiyoruz ki tam pişsin.
Evet.
Böyle tam köftenin ustası burada ya.
Süper.
Oh.
Emin. Yabancı değiliz kardeş.
Alıyorum, hayvan değiliz.
Mustafa tandır ekmeğimiz.
Bu burada fırında satıyorlar diyor.
Bizim orada yok ya.
Ama güzel yani, ben dikkatimi çekti, ben gördüm böyle.
Benim evin oradaki fırında yok.
Aşırı güzel. Bir de bu fabrika onu diyor, o yüzden böyle güzel. Bunu 4-5 gün evde bırak, buzdolabına da koyma. Hiç şey olmuyor ha. Bayatlamıyor.
Bozulmuyor mu bayat?
Hiç. Aşırı güzel. Afiyet olsun.
Eline sağlık, eline.
Emin yapmış güzel olmaz.
Ben bir şey yapmadım abi ama afiyet olsun.
Eline sağlık.
Sen çok şey yaptın.
Niye? Salata
<laughs>
Ama afiyet olsun.
çok güzel olmuş.
Sen bir sürü şey yaptın lan. Sen görünmeyen kahramansın.
Sadece sen doğradın.
Ayran güzelmiş Doğan, eline sağlık.
Salata biraz sumak falan ekleyelim mi?
Yani baharat olmazsa olmaz ya.
Ben baharata bayılıyorum. Bak ben yıllarca Cizre'de yaptım bunu. Ben Burca Belek Parkı'nı ben orayı kiralamıştım, tamam mı?
Sattın orada.
Orada satıyordum. Sana yemin ederim her gün millet gelip içiyordu.
Ciddi misin ya?
Evet. Sene 2000 kaçtı? 2000 2014'te falan.
Allah Allah.
14 müydü 15'ti. Yasaktan önce. 2015'ti ya. Şöyle bir bardağı dolduruyordum, 5 TL satıyordum. Millet gelip direkt içiyordu. Her gün her gün. Fuat peki sen şey duydun mu bizim Cizre'de? Ben bunları söyledim de diğer arkadaşlar biraz şey yaptılar.
Aa, çoktan varmış o.
O şekerpare arasına şey koyuyorlar.
Poğaça arasında şekerpare.
Poğaça arasına şekerpare. Aynen öyle.
Sen ciddi misin?
Evet.
Biz çocukken okula gittiğimizde sabahları öyle yapardık.
Sen duymadın mı?
Vallahi.
Poğaça var ya, aç poğaçayı götürüyorsun.
Kahvaltılıktır abi. Bizim en meşhur kahvaltılığı.
Poğaçanın içine şekerpare katıyorsun.
Hı.
Böyle şekerli bir şekilde yiyorsun.
Ben
Bizim en meşhur kahvaltı yemeğidir.
Çok güzel. Ya adam yemek mi yapsın, bulaşıkları mı yıkasın? Ha? Bırak da biz yıkayalım. Sen otur yerine.
Yok estağfurullah, biz misafirimize hiçbir şey kattırmayız, hiçbir şey yaptırmayız.
Ya ne olacak?
meşhur iksirimiz var bizim.
Meşhur iksirimiz var. Şimdi dolaptan çıkarıyoruz. Bakayım o kıvama gelmiş. Yani bunun rengine bakmayın. Bizde gıda boyası olmadığı için şey yapamadık. Yani renklendiremedik. Sarı olması gerekiyor normalde. Gıda boyası varsa. Çalkala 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 iyice çalkala. Bunun biraz daha da buz tutması gerekiyor da şu anlık da iyi. Sabaha kadar içmememiz gerekiyor normalde. Sabah akşam içmemiz gerekiyordu bu arada. Tadı kötüyse bir gün durmadığı içindir. Bunu unutma. İçelim.
Ben orasını bilmem.
Ama gerçekleri söyleyeceğini yemin et. Önce.
Söylüyorum zaten.
Gerçekleri söyleyeceğine yemin et önce.
<laughs> Emin'inkinden bence kat kat güzel olmuş, onu söylüyorum şimdiden, itiraf ediyorum ama yani biraz ben şeker kullanmadığım için bana şekerli geldi. Eline sağlık gerçekten.
Afiyet olsun.
Bırak da adam rahat etsin.
<laughs> Ne?
Yok.
Kamera arkasında yüzünü mü ekşittin yoksa?
Yok.
<laughs> Bence ekşili olduğu için ama biraz ekşili ya.
Hayır.
Dur.
Şimdi sıra bana gelmeden ben biraz tadına baktım.
Oo.
Kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Şimdi güzel, Eminkinden güzel ama tek sıkıntısı bu şekerli vanilin tadı biraz yoğun geliyor.
Aynen.
Yoksa fena değil. Eline sağlık.
Afiyet olsun.